Şu anda İzmir'den çıkıyoruz. Eski evimizin olduğu.
Eski evimizi terk ediyoruz. Yeni evimize gidiyoruz Afyon'a.
Yeni evimiz, yeni şehrimiz bizi bekler. Hava da çok güzel.
Soğuk ama güneşli.
Tabelalarda da hiç Afyon'un adı yok.
Uşak Ankara.
Evet.
<laughs> Olsun, Uşak Afyon. Arkadaşlar herkese merhaba.
Merhaba.
Uzun zamandır yaşadığımız İzmir'den işimiz dolayısıyla ayrılmak zorunda kaldık. Afyon'a doğru yola çıktık.
Bundan sonra Afyon'da yaşayacağız.
Bundan sonra Afyon'da yaşayacağız. Bakalım orada bizi neler bekliyor.
Yaşayıp göreceğiz.
Yaşayıp göreceğiz. Hadi bakalım. Küçük bir rota değişikliği yaptık. Kemalpaşa'da güzel bir döner yapan yer var. İzmir'den çıkınca Kemalpaşa'nın içine girdik.
Kemalpaşa'ya hoş geldik. Kirazıyla meşhur.
<laughs> Kirazıyla meşhur, evet. Çam ormanları çok güzel burada. Doğası harika. Bir de işte zamanında gelen insanlar güzel çağ kebabı yapan yerler var. Çağ kebabı değil aslında da döner gibi yapıyorlar. Ama etleri lezzetli. Oraya bir uğrayalım. Birer paket yaptıralım. Yolda güzel bir yer buluruz, yeriz.
Oh. Deneyeceğiz bakalım.
Evet.
Burası da çarşısı.
Evet, Kemalpaşa'nın çarşısı güzel, yeşillik. Buralarda yeşillik var.
Hı hı. Çünkü burası mezarlık.
Burada bir de ileride merkezde şey var. Orayı da görür. Orman Müdürlüğü'nün şeyi var. Orası çok güzel bir yer.
Aa.
Çok büyük ağaçlar var.
Hmm. Bahçesi mi yoksa?
Bahçesi. Yani hemen yol kenarındaydı.
Aa, çok güzel.
Bak şurada da çok güzel bir tarihi eser var ama yıkılmak üzere.
Umarım.
Restore etmişler. Kamerada çıkıyor bilmiyorum ama. Bir kemer gibi, sütun gibi bir şey var. Yani bir han gibi bir şey.
İşte belli belirsiz. Böyle kilise ya da kale duvarıymış gibi.
Eski bir kilise falan olabilir belki.
Hı hı.
Onu araştıralım.
Belki.
Bak niye korna çalışıyor şurada?
Bakarız. Tedirgin edecek ya işte, saygı sıfır.
Evet. Dönmeye çalışıyor insan. Tamam, uygunsuz bir yerden dönüyor da.
Ama işte bir yerden dönecek.
Sonuçta da
Az ileriden de olsa dönecek. Burayı göze almış. Bir de bu yana baksaydın ya.
bakmaz. Neymiş?
Yapıp getirecek.
Yapıp getirecek mi?
Hı hı.
Söyledin mi?
Evet söyledim.
Tamam. Ayran da söyledin mi?
Ayran da söyledim.
Ekmek arası mı yoksa şey mi?
Ekmek arası dedim.
Ekmek arası mı? Tamam.
Yolda çok acıkırsak diye. Diğeri küçük kaldı. Orada yapıyorlardı, gördüm.
Oo, güzel kokusu da geldi ha.
Hı hı.
Mis gibi.
Her şey olsun dedim içinde.
Tamam. Soğan.
Soğan da olsun dedim işte.
Sarımsak.
Sarımsak yoktu herhalde. Soğanla bir şey dedi. İkisi de olsun dedim.
İyi demişsin hayatım.
Şalgam da vardı ama şalgamı sonradan gördüm.
Şalgam mı alalım?
Almadım, ayran alalım dedim. Şalgam midemiz biraz şey ya.
Uyutmasın yolda bizi. Burada eskiden kahveler varmış. Yine kahveler var da. Yani eskiden tabii hep burada insanlar oturup çay kahve içermiş.
Ha şu alanda da mı? Ha sandalyeler falan vardır.
Tabii. Daha eskiden 3-5 sene evvel. Bak burada da çok eski bir cami var.
Hmm. Eski bir cami. Evet. Zaten burası eski mahalle değil mi?
Eski mahallesi burası, evet. Kemalpaşa'nın eski mahallesi.
Herkesin birbirini tanıdığı mahalle.
Şimdi Kula'da Kula ekmeği meşhur. Kula'nın çıkışı Ankara tarafı bu. Güzel böyle ufak bir fırın var. Genelde oradan alıyoruz biz ekmeği. Biraz daha ilerisi, pardon.
Şu ileride.
Evet. Aa, bak buradan da gidebiliyormuş gerçi.
Kahraman Ekmek Fırını. Hı hı. Tam o kenarda da durunca oluyor. Ekşi maya kola köy ekmeği.
Kahraman ekmek fırını. Ekşi bu.
Kahraman Ekmek Fırını.
Evet. Baksana ne kadar güzel gözüküyorlar.
Evet, çeşitlerini de şöyle.
Kapalı mı acaba? Değil, değil mi?
Açık açık girişi şurada lahmacun pide olan yer. Oradan giriyoruz. İçeride bir tane beyefendi var, oturuyor. Gördüm.
Ekmeğimizi alalım.
Evet. Dikkat. Hı.
Şöyle çekeyim. Kula soğukmuş.
Vallahi.
Hayırlı işler. Ekmekler ne kadar? 6 lira. Tamam, bir tane ekmek alalım. Sıcak var mı? Sıcak varsa bir tane sıcak alalım. Kesmenize gerek yok.
Bunlar mı o ballı dediklerin?
Aha, evet. Bunlar
Şu peynirli mi?
tahin ha.
Tahinliden iki tane.
İki tane de tahinliden alalım.
İki tane tahinli.
O pideler de çok güzel gözüküyor. Ekmekler harika. Bakar mısın? Bu tahinler ne kadardı? 10 TL.
İki tane değil, bir tane.
Ha, ekmek bir tane. Şey iki tane. Şundan iki tane. Evet, ekmeklerimizi aldık. Yola devam. Harika.
Hı hı.
Aşkım şimdi Kula'dan çıktık ya. Bak Yenişehir Köyü var.
Evet. Hı hı.
Bu Yenişehir Köyü Uşak'a yaklaşık 30 kilometre falan. Orayı bu köyü geçince biraz ileride bir tane çeşme var.
Ya.
Ama o kadar güzel ki böyle piknik alanı gibi.
Çok güzel.
Suyu da çok güzel. Tatlı bir suyu var. Hava tabii biraz soğuk. Yazın böyle oraya geldiğimiz zaman güzel bir mangal yaparız. Güzel bir piknik yaparız. Şimdi de dururuz biraz. Bir mola veririz.
Zaten yeşil bir yer burası ha.
Çok güzel, çok yeşil. O suyun olduğu yerde çok güzel. Şimdi görünce bayılacaksın oraya.
Seninle bu yoldan giderken orayı keşfetmemiştin ha. Sonrasında keşfetmişsin.
Sonra evet ben yani o su tabelası suya o kadar çok yakın ki. Çeşme vardır tabelası. Çeşme vardır tabelasını görünce kaçırıyorsun şeyi.
Hmm.
Birkaç kere artık keşfettim yerini. Hemen tabelayı geçer geçmez duracağız orada.
Çok güzel. Böyle tarlalar da yeşillenmiş.
İşte
Sanki Heidi'nin gezdiği otlaklar gibi olmuş.
ya biraz böyle havalar güzel oldu ya, ısındı, hemen doğa uyandı tabii.
Tabii çok güzel görünüyor şu an.
Evet, bu petrol ofisine de geçiyorduk.
Hı hı.
Tam yerini kestirmeye çalışıyorum da. Evet, burayı geçeceğiz. Sanırım şu virajdan hemen sonra olması lazım diye hatırlıyorum.
Göreceğiz birazdan.
Hı. Bak çeşme tabelası var, gördün mü?
Evet.
Sinyalimizi verelim çünkü
Hemen şu arkada diyorsun ha?
hemen şu virajı döner dönmez olması lazım. Evet bak şurası.
Ha, küçük bir yer.
Hiç yani girişi falan gözükmüyor tabi. Ama giriş çıkış da biraz tehlikeli, dikkat etmek lazım burada.
Oo. Çok güzel. Patika yol var bir daha. İleriye doğru gidiyor herhalde. Evet.
Yani işte şey.
Yavaş yavaş akşam oluyor.
Şu an evet. Hava kararıyor. Yağan karlardan geriye az az kalmış.
Ama bayağı soğuk dışarısı.
Çok.
İzmir'de yine soğuk ama güneşli bir hava vardı.
Burası artık kapandı.
Allah'ım. Karlar da çok güzel gözüküyor.
Evet.
Gerçi Perşembe, Cuma hava ısınacak diyorlar ama
Evet, mevsim normallerine dönecek diye.
bu Afyon için geçerli olmayabilir tabii. Afyon'un zaten mevsim normalleri
<laughs> 3-4 derece değil mi?
3-4 derece olduğu için. Şu anda dışarısı -3'müş.
Evet. Ayaz çok ya.
Çok. Banaz'a yaklaşıyoruz. En çok radar Banaz'da diyorlar, biliyor musun?
Neden?
Bilmiyorum, Banaz'da çok insanlar ceza yiyormuş. Bu şeyler var ya, EDS, otomatik radar sistemleri.
Aa. Hı hı.
Zaten bak herkes yavaşladı.
Her yer bembeyaz.
Evet, Dumlupınar Şehitliğe döndük.
Yol normal ama etraf bembeyaz.
Kamerada çıkıyor mu?
Evet.
Şu taraftaki bulutları çeksene.
Şöyle. Hoppa.
Şehitlik de gözüküyor bak, ışıklar bulmuşlar.
Evet.
Görüyor musun?
Hmm. Ya güneş olduğunda buradan geçseydik inip şurada bir kar topu oynanırdı yani.
Evet. <laughs> Bak ışıklar da çok güzel gözüküyor ama. Çekiyor mu ışıkları?
Evet. Yani çıkıyor da biraz parlak çıkıyor ya ışıklar.
Köyün ışıkları.
Burası Kütahya Dumlupınar Şehitliği'nin olduğu yer. Adı buranın Dumlupınar değil mi?
Dumlupınar Şehitliği.
Çiçekler yapmışlar ama uzaktan belli olmuyor ışıklardaki çiçek desenleri.
Evet, kamerada güzel çıkıyor.
Lale gibi.